Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm ve aleykümselam ya. Video başladık. Büyük ikramiye bana tutarsa Yenişehir yürüyüş koşu yolu altından bir tane daha alma ve dizayn etme, yaptırma hayalim var. Bir tane oradan alacağım. Diğerini kalanını bankaya koyacağım. Çok süper bir kral yatırım olacak. Ve bir kısım parayla da Xbox Model X alacağım. Neyse, Series X alacağım pardon. Bunları yapacağım. Dünyayı gezeceğim o parayla, o paralarla. <laughs> İkramiye tutsun, o paralarla dünyayı gezeceğim. Olmasa ileride gezeriz emekli olduktan sonra. Ama bakalım, dünyayı gezmek hayalim var yani. Bu şart. Hoşçakalın. Şimdi arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. <laughs> Herkesin bir şeylerini kıskanmayı bırakın. Her şeyin, her şeyin, herkesin bir şeylerini çekememeyi, kendine dert edinmeyi, ya emeklinin git kendi emekli sen keyfini çıkar. İşin gücün varsa işinle ilgilen. <laughs> Ya senin yani milleti dert etme lüksün yok. Yok yani. Çünkü onlar seni dert etmiyor. Ya dert ediyor, ben dert etmiyorum yani. Onu bil. Hayvanlığın lüzumu yok. Hayret bir şeysiniz ya. Ulan belasınız ya başımıza ya vallahi ya. Başıma belasınız ya. Öbür dünyada çarpıp gideceksiniz ya. Vallahi yazık size ya. Üzülüyorum ben sizin adınıza. Vallahi bak eziyetsiniz, işkencesiniz, dertsiniz, tasasınız ya. Bir de bana diyorsunuz ya. Allah belanızı versin. Siz öylesiniz. Siktirin gidin.